Sevgili Sevilay, Arapça kökenli olan isminiz sevilen ay gibi güzel anlamına gelmektedir. Satürn gezegeni tarafından yönetilen güçlü ve sağlam bir yapınız var. Mücadele etmekten çekinmez ve zorluklar karşısında çabuk yılmazsınız. Üretken olduğunuz için el attığınız her işte farklılık yaratırsınız. Toplum tarafından bilinmek ve tanınmak istersiniz. Karizmatik yapınız ve sıcakkanlı davranışlarınız sizi sempatik bir hale getiriyor. Duygusalsınız ve kırılmaktan korkuyorsunuz. Karar alma aşamasında zorlanabilirsiniz ve ani tepkiler vermeye meyillisiniz. Para kazanmak konusunda doğal bir yeteneğiniz bulunuyor ve rızkınız açık. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal değişimleriniz olabilir. Kendi içinize dönük umursamaz bir görünüm sergiliyorsunuz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Geçmişteki izleri sürekli yaşarsınız. Geçmişi asla unutmazsınız. İsminiz size doğal olarak insani bir şekilde kendi hemcinslerinize ilgi gösterme, yardım ve hizmet etme arzusu veriyor. Bazen biraz dağınık olmanıza rağmen sorumlu ve cömertsiniz. Sistematik ve vicdani çaba gerektiren angarya işler sizi korkutur. Çalışmalarınızda satış veya öğretmenlik gibi insanlarla iletişim kurarak ya da kendinizi ifade eden özgün sanatsal yeteneklerinize yer veren bir pozisyon ararsınız. İyi huylu ve sevecen olduğunuz için ve insanlar size güvenir. Kişisel sorunlarında sizin tavsiyelerinize ihtiyaç duyabilirler. Çevrenizdekiler bu samimi ilginizi ve yardım etme arzunuzu bildikleri için sorunları olduğunda sizden yardım isterler. Başkalarını mutlu etmekten zevk alırsınız ve zaman zaman çok fazla endişelenmenize rağmen kendi sorunlarınızın hiçbir zaman sizi üzmesine izin vermezsiniz. İyimserliğiniz hem kendiniz hem de başkaları için bir ilham kaynağı olabilir. Yakın kişisel ilişkilerde genellikle düşünceli olursunuz. İnsanlara olan doğal ilginiz sorunlar karşısında sempatik tepkinizle birleştiğinde sizi içinden çıkılması zor duygusal durumlara çekebilir. Yüksek enerjili yiyecekleri fazla yeme eğilimi karaciğerle ilgili cilt sorunlarına neden olabilir.
Oldukça aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, itiraz, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, kan grubu bilgilerini isim analizci et gmail nokta com adresinden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız tüm isimleri ve isim verme rehberi videomuzu arama motoruna yazarak YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz.